Kimi makam koltuğunu yarınımız çocuklarımıza bıraktı, kimi üstü açık moral otobüsüyle mahalleleri dolaşarak evlerinden çıkamayan çocuklara ve büyüklere bayram coşkusunu yaşattı. İşte Kocaeli'nin ilçelerinden yirmi üç Nisan manzaraları gelecek şimdi ekranlara. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı pandemi sebebiyle buruk yaşansa da ilçe belediyeleri bir takım etkinliklerle çocukların bayramını kutlamayı ihmal etmedi. Kimi makam koltuğunu yarınımız çocuklarımıza bıraktı, kimi üstü açık moral otobüsüyle tüm mahalleleri dolaşarak evlerinden çıkamayan çocuklara ve büyüklere bayram coşkusu yaşattı. İşte Kocaeli'nin ilçelerinde yirmi üç Nisan coşkusu. Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda koltuğunu bir günlüğüne Kroman Çelik İlkokulu dört E sınıfı öğrencileri Rodin Barkın Atasay ve Azra Mürtezaoğlu'na devretti.
Çocuk bayramımız bu evlatlarımızın temsiliyle şenlenmiş olacak. Onlar bizim geleceğimiz, onlar bizim her şeyimiz ve aldığımız mirası devredeceğimiz geleceğin yöneticileri, belediye başkanları, milletvekilleri, en önemli görevleri devralacak bu nesle biz sonsuz bir şekilde hürmeti, gayreti ve sevgiyi aşılamak zorundayız.
Pandemiyle mücadele çalışmaları kapsamında uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle bugün çocuklarla bir araya geldiklerini dile getiren Başkan Büyükgöz, koltuğunu devrettiği minik başkanlara belediyenin sorumlulukları ve çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Bu milletin geleceği bu gençlerin becerileriyle, başarılarıyla devam edecektir diyorum. Bugünün kendilerine kazandırılmasında emeği geçen başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyor. Tarih var olsun, bu millet daima var olsun diyor. Saygılar sunuyorum.
Tıpkı Başkan Büyükgöz gibi Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla koltuğunu çocuklara bıraktı.
üç Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyorum. Ee, bu bayram bizim için, millet için, ulusumuz için çok önemli bir bayram.
Körfez Kent Emlak Konut İlkokulu dördüncü sınıf öğrencileri Arda Çınar, Meva Özcan ve Eymen Kılıçöz'ü makamında ağırlayan Başkan Söğüt, koltuğunu da Eymen Kılıçöz'e devretti. Koltuğa oturan Eymen Kılıçöz ilk direktiflerini de başkan yardımcılarına verdi.
Büyük bir yerde günümüzde. Bu yüzden de teknoloji festivalleri kurulup ödüllü yarışmalar yapılabilirdi.
Aslında bizim Körfez'de e, Teknofest e, ile alakalı programlar düzenleniyor. Ama bunları e, inşallah okullar arası, e, ilkokul, ortaokul, belki liseler e, arasına indirgeyerek bu teknolojiyi doya doya yaşayalım ilçemizde.
Darıca'daysa üstü açık moral otobüsü tüm mahalleleri dolaşarak evlerinden çıkamayan çocuklara ve büyüklere bayram coşkusunu yaşattı. Darıca Belediyesi tarafından hazırlanan etkinlik kapsamında moral otobüsüyle ilçeyi gezen müzisyenler giyindikleri eğlenceli kostümlerle başta çocuklar olmak üzere ilçe sakinlerine marş ve şarkılar söyledi. Koronavirüs tedbirleri sebebiyle evlerinde bulunan vatandaşlar evlerinin pencerelerinden ve balkonlarından Türk bayrağı sallayarak marşlara eşlik etti. Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık bayram coşkusunu evlerinden çıkamayan çocuklara ulaştırmanın mutluluğunu yaşadıklarını belirtti.
Evet, malum pandemiden dolayı yirmi üç Nisan gibi önemli bir etkinliği yapamamamızdan dolayı Sayın Kaymakamımız, Milli Eğitim Müdürümüzle beraber çocuklarımızı eğlendirelim, el, evlerinden, balkonlarından onlara mutlu bir anı olsun diye sokaklardayız. Bu vesileyle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bütün çocuklarımızı, bütün ulusa kutlu olsun diyorum.
İzmit'te